Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ne yapıyoruz? Bugün sizin karşısında rahatlama challenge çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle videoyu e, şimdi videoyu açacağım ama sizlerle kanalıma like atıp like atıp abone olabilirsiniz. Bildirim, bildirimleri de açabilirsiniz. E, şimdi videoya başlıyoruz. Like. Arkadaşlar izliyoruz. Ay, ay. Arkadaşlar çok güzel. Abi sıkasım geliyor. Ay. Ay. Abi var ya, onlar da da bende olacak. Var ya, ben onlarla her gün oynarım. Lan. Oha. Ay, bir de Çin bu da. Ay. Seslere bak. O gün böyle var ya, bütün gücünle onu bir diye sıkacaksın. Çok güzel olacak ya. Lan o nasıl bir ses? Ay. Sanki bir şey yaratıldı. Ay pembe. Sık abi o. Oh. Çok güzel. Arkadaşlar rahatladıysanız yorumlara yazın. Yorumlarım benim kapalı mı? Bilmiyorum ki. Bu videodan sonra bakacağım. Ay çok güzel. Bastır böyle elinin. Var ya düşün. Ay çok güzel. Ay. Var ya. Her gün günde bir bununla oynarım ben. Düşünsenize. Ay düşünün. Böyle bir tane slime'ınız var. Ve sinirlendiğinizde, üzüldüğünüzde elleyin abi, sıkın. Ay çok rahat. Rahatladım bak, tamam değil. Tamam deyip geçiversiniz. Ben şu an susacağım arkadaşlar. Ama rahatladığımda söylerim. Ya da susmayacağım hadi ya. Çok güzel. Ay karamel. Ha karamel var ya. Onun gibi. Daha deminki. Slime değil mi lan? Ay, o nasıl slime lan, mavimsi, beyazımsı.
Oha. Ay. Oy. Abi çok rahatladım. Bir anda patlattı ya. İçim sanki böyle şey oldu. Rahatlama gibi. Şu an her yerim rahatladı, her yerim. Daha çok rahatlamaya çalışıyorum. Ay. Ama bozdu ki kardan, kardan adamı. Lan hamur mu bu? Slime mi hamur mu? Slime mi yapıyor bu? O ne lan öyle? Aa, Doraemon. Lan nasıl slime? Nasıl bir slime? Of bak bu da güzelmiş. Bir de var ya hiç ellerine yapışmayacak. O var ya. Onlardan çok seviyorum. Böyle slime'lar var, bazıları ellerine yapışıyor. Ama hiç yapışmayacak. Bak şu kadar slime. Bak bu slime benim olsa bana yeter bu. Var ya gerçekten. Rengi fark etmez. Rahatlamak istiyorum sadece. Bunları nereden buluyorlar ya? Kendileri mi yapıyorlar? Satın mı alıyorlar? Bilmiyorum. Ha, kuş. Parmakladı. Arka...
Kenan, babanın deniz gözlükleri falan varmış bir çantanın içinde.
Ne?
Çocuklar falan aldı mı hiç oralardan karıştırdınız mı in, aya- aşağı inince?
Hayır. Hayır be. Biz oraya saklambaçta girdik.
Başka bir şey karıştıran olmadı değil mi?
Aa, hiç karıştırmadık. Arkadaşlar annem bir şey sordu. Çok özür dilerim. Videoyu beklettim. Hadi açalım. Çok özür dilerim. Siz rahatlayın. Abi! Aa, a, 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 abi. Çok rahatladım bu slime abi. Arkadaşlar. Abi çok güzel değil mi arkadaşlar? Aa bak ben bu slime'dan istiyorum. Abi su gibi abi çok güzel. Abi içine daldırıyorsun elini su gibi. Abi çok güzel ya daha deminki. Abi onlardan onlar daha rahatlatıcıymış lan. Arkadaşlar bununla onu rahatladıysanız bana söyleyin. Şu an söylediyseniz like atıp kanala da abone olun. Ama nasıl bir slime? Şu küçük kareler slime mı? Süs mü onlar? Onlar süs de çok kötü olur. Ha öyle mi?
Aa, onlar kırılıyormuş. Ana. Ay sese bak. Bat çat bap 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 ne ya? Çat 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 çat. Ses geliyor. Ama slime küçülmüş. Aha. Anam. O neydi lan? Ani bir ses geliyor ya, slime'lardan korkuyorum. Ay ya, bunun rengi hiç güzel değil ya. Bu ses ne? Abi bu ne ya? Bu. Bak. Bap ba da da. Uf bak bu çok güzel bak. Bu çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güzel değil mi? Abi çok güzel. Man man. Aa, renkli renkli. Böyle değişik bir renkli slime. Renkli mi bilmiyorum ki. Bak bir de bu Çinli ya. Çinliler yapıyor bunu. Aha. Neyse çıkmadı. Ama nasıl bir slime? Şu an görüşü, görünüşü çok kötü. Ama ters çevirip uf bak burası çok güzel. Bir de bunu topla abi. Kalp şeklinde mi lan o slime? Ay o ne lan, jöle gibi. Ana jöle gibi abi. Ha, jöle gibi valla. Aa, şey süsler var, şey notaları var ya, müzik onlardan. Lan altında böyle bir şey mi var slime'ın? Bazılarında. <laughs> Adama bak. Abi. Abi çok güzel. Lan. Abi bu ne? Ya ben bunu pek beğenmedim ya. O kameranın dibine niye sokuyorsun slime, anlamadım. Uzak. Bu ne abi? Ay bembeyaz. Ona bak. Parmağını sokuyor ya.
Çap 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 diye ses. Sesler geliyor abi, şu slime'lar bende olacak. Ama nerede bulunuyor? Nerede satılıyor? Yapılıyor mu bilmiyorum. Abi çok her gün oyna. Her gün var ya, bu slime olsun, başka bir şey izlemez. İstemezdim var ya. Ay çok güzel. Eline yapıştı böyle. Havayı çekti eline, çok güzel oldu. O ne lan, karıştırıyor. Arkadaşlar bazı slime'lar e e ellere yapışıyormuş. Onun ellere yapışmaması için krem mi sürülüyor ya? Ay ay çok güzel. Ama rengi çok kötü ya, o var. Biraz iyi. Bana göre. Size göre bilmiyorum. Ve arkadaşlar videomuz böyleydi. Arkadaşlar sizler de hmm, iz, ona <laughs> söyleyeyim bilmiyorum. Siz de bana like e, şimdi video bitti. Siz de bana like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Sizin kararınıza. E, like atı like atmak çok az bir süre. Bir saniyelik. Ve bu kanalın adı da, siz de her gün rahatlamak istiyorsanız söylüyorum kanalın adını. Onu da abone olun, like atabilirsiniz. Neymiş? Rahatla, rahatlatıcı videolar. Ben abone oldum arkadaşlar. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, o da izlediğiniz çok teşekkür etti. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.